Fuat Uğur, beş Mayıs iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Ukrayna'daki savaş Almanya ve İsrail'e nüfus transferi için mi devam edecek? Hepimiz nihayet pandeminin bitme noktasına gelmesinden dolayı üç yıldır özlediğimiz, yapamadığımız bayramı doya doya kutlamak istedik. Bizim de bayram trafiğimiz yoğun. İlk günün sabahı ilk gelen misafirlerimiz mahallemize yeni taşınmalarına rağmen çok sevdiğimiz bir komşu çift ve iki çocuğuydu. Ama üzücü haberi verince şaşırdık kaldık. Almanya'ya göç edeceklerdi. İstanbul'da bir lojistik firmasında çalışan hanımefendi, bir başka Türk lojistik firmasının Düsseldorf'taki çalışma ofisinde işe başlamak üzere anlaşmıştı. Düsseldorf çok gittiğim ve sevdiğim Alman şehirlerinden biri. Orada Avrupa'da gündem programını yaptığım yıllardan edindiğim yakın dostlarım var. Gel gelelim komşularımız üç odalı bir ev için üç bin avro kira vermeye razıydılar ama Düsseldorf'ta kiralık ev bulamıyorlardı. Üstelik şehir merkezi de değil. Almanya'daki asgari ücretin iki katı. Yıllarca programıma konuk aldığım Umut Yıldızı Derneği'nin kurucusu Kamil Altay'ı aradım yardımcı olması için. Kamil ilgileneceğini söyledi. Dün de yine ortak dostumuz olan Düsseldorf'ta emlak ve yabancı yatırımcılar için danışmanlık yapan Selver Şengül aradı. O da aynı şeyi söyledi. Yoktu kiralık ev. Zaten Almanya'da uzun yıllardır kiralık ev sıkıntısı çekilmekteydi. Bir de üstüne Ukraynalı mülteciler gelmişti. Devletin onlara verdiği yardım sayesinde kalan tüm kiralık evlerde Ukraynalılar tarafından tutulmuştu. Almanya'ya beş yüz bine yakın Ukraynalı sığınmacı gelmişti. Bu sayı daha da artabilirdi ama pimpirik Alman devleti bu durumdan hiç de şikayetçi görünmüyordu. Çünkü Arap, Türk, Afrikalı göçmenlerle ciddi bir demografik sorun yaşayan Almanya ve Fransa gibi ülkeler için Ukraynalı kadın sığınmacılarla çocukları adeta kurtarıcı olmuştu. Hepsi de oradan yayın yapan haber sunucularının ifşa ettikleri gibi Hristiyandı, sarışındı ve kendilerindendi. Her yıl yayınladığı demografi raporlarıyla Almanya'da iki bin kırkta nüfusun yüzde kırkı göçmenlerden oluşacak, Alman nüfusta doğurganlık çok az diye korkutan Alman devleti için Ukraynalılar nüfusu kendi lehlerine dengeleyebilirdi. Böylece Alman istihbaratı tarafından sığınmacılara saldırıp ülkeden kaçırması için görevlendirilen neo-nazilere de gerek kalmayabilirdi. Bu yüzden Almanya için Ukrayna'daki savaş bir süre daha gerekli görünmekte. Fakat demografik sorununu çözme konusunda Ukrayna'daki savaşa bel bağlayan tek ülke Almanya değildi. Lavrov'un sözleri Yahudi gerçeğini ifşa etti. Ukrayna'da biliyorsunuz bir Yahudi olan Volodymyr Zelenski tarafından desteklenen neo-Nazi Azov taburları iki bin on dörtten itibaren ülkedeki Rus azınlığı yıldırıp kaçırma saldırıları yapıyor. Sadece o kadar değil. Holokost kurbanlarının mezarlarının taşlarını yıkıp anıtlarını deviriyorlar. Sinagoglardaki hahamları dövüyorlar ve tam bir terör estiriyorlar.
Böyle olunca insan şaşırıyor. Bir Yahudi lider nasıl Nazileri destekler diye. Sonra önceki gün bir şey oldu ve Rusya Dışişleri Başkanı Sergey Lavrov bir İtalyan televizyonuna verdiği demeçte Ukrayna'daki Nazi varlığının inkar edilemeyeceğini hatırlatarak Zelenski Yahudi olsa ne olur? Bu gerçek Ukrayna'daki Nazi unsurlarının varlığını ortadan kaldırmıyor. Hitler'in de Yahudi kanı taşıdığına inanıyorum. En kötü antisemitiklerden bazıları Yahudilerdir deyiverdi ve bombayı orta yere bırakıverdi. Kıyamet koptu İsrail tarafında. Rus Büyükelçisi İsrail Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı, bilgi alındı. Lavrov'un açıklamasının feci olduğu belirtilerek özür beklentisi dillendirildi. Cem Küçük'ün de yazdığı gibi Hitler'in kanında Yahudilik var mıydı, yok muydu tartışmalı ama Hitler'in ordusunda Yahudi kanı taşıyan yüz elli bin subay vardı ve onlara Mischlinge denmekteydi. Hepsi de Yahudi soykırımına katılmıştı. Bu konuda yayınlanan ve Brian Mark Rigg tarafından yazılan Hitler'in Yahudi Askerleri adlı kitapta çok çarpıcı detaylı bilgiler verilmekteydi. Golan Tepeleri bekliyor. Ukrayna'da da benzer bir durum vardı. Zelenski ile birlikte pek çok Yahudi üst düzey isim bu neo-Nazi Azov taburlarını desteklemekteydi. Nasıl oluyordu bu? Çünkü İsrail'in de demografik sorunu vardı ve Ukrayna'daki savaşın devam etmesi orada yaşayan iki milyona yakın Yahudinin tarihi ata vatanlarına yani İsrail'e dönmeleri beklenmekteydi. Üstelik yerleri de hazırdı. İşgal ettikleri Suriye topraklarındaki Golan Tepeleri. İsrail'in su kaynağı. Evet, Lavrov'un Zelenski Yahudi olsa ne yazar? Yahudiler Ukrayna'da neo-Nazilerle omuz omuza savaşıyor sözlerinin alt okumasını Star gazetesi yazarı Sevil Nuriyeva şöyle yazmıştı. Ukrayna boşaltılmalı. Golan Tepelerine inşa edilen yeni yerleşim yerlerine yerleştirilmesi için Ukrayna'dan olan Yahudilere ihtiyaç duyulmakta. Yani Ukrayna vitrin, sesi Suriye'den daha da fazla çıkacak. İsrail ve Mossad bunu hep yapar. İkinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa'da kalan Yahudileri getirtmek için onlara suikastlar düzenleten, Irak'taki Yahudileri getirtmek için yine onlara yönelik bombalı eylemler yaptıran da onlardı. Yöntem hiç değişmemiş demek.